Arkadaşlar merhaba. Merhaba arkadaşlar. Bugün gidiyoruz fotoğraf çekimine.
Sonunda.
Hocam ne makyajı?
Yüzümüzü silecek çekmiş.
Şimdi bekliyoruz. Kanka bu ne?
Biz kaşar olduk.
Burada bir sürü çok az kişiyiz.
Çok açılıyor bu arada baksana.
Aga ben yürüyemiyorum. Çok az kişiyiz. Aga çok az kişiyiz.
Evet bu arada çok
Bacım böyle süslendik püslendik. Öyle yani.
Evet hocam ne makyajı?
Oğlum çok garip. Aga bizi sabah sıraya aldılar.
Ne makyajı?
Bizi gördü. Kubilay Hoca bizi gördü. Hocam dedi fotoğraf çekim var. Tuvalete çıkacağız dedik. Olsun sıraya geçin dedi.
Hocam ne makyajı ya?
Görüyorsunuz.
Arkadaşlar şimdi servise bindik. Kızlar. Ne düşünüyorsunuz arkadaşlar? <laughs> Arkayı kapamadık ilk defa.
Neyse sorun değil yani.
Bizim, aynen yine beraberiz. Arkadaşlar bindik. Kızlar.
Merhabalar. Bak Ayşe az şuraya ya. Çekiyorlar seni. Oğlum dur ya. Çok rahatsız oturuyorum ya. Ben yayamıyorum çok.
Evet ya niye böyle? Ben şimdi biraz konuşacağım.
Sen konuş biraz.
Evet arkadaşlar şu an oturuyoruz. Şöyle oturuyorum yani çok sıkıldım. Ben rahatım. Böyle uzanınca da böyle çapraz direkt Moana.
Gidiyoruz. Bay bay. Evet daha yeni çıktık. Anlattığımız o yerler. Bunlar da burada oturuyor. Şöyle oturmuşlar. Efendim. Şu an çevreye yakalandık ve salmıyor bizi şöyle. Rapor vermiyor. Rapor vermiyor orada. Rapor vermiyormuş, bir şey olmuyormuş. Anlamadık sonra ama böyle kaldık burada yani salmıyor. Şaka mı? Ne bakın bir şey olacağını biliyoruz zaten. Bizim yanımızda kimliğimiz yok.
Öğrenci kartım da yok. E-Devlet'ten başka bir şeyim yok.
Evet şoföre ceza yazdılar. Gidiyoruz.
Bir şey olmaz.
Bir şey olmaz. Gidiyoruz böyle. Kader.
Merhaba. Evet arkadaşlar şimdi bir bakkal molası verdik.
Bakkala geldik. Gerçekten bakkal.
Kurt Market.
Evet merhabalar.
Evet merhabalar. Merhaba.
Hadi bir şeyler alalım. Ne alacaksın?
Çok sıcak. Evet arkadaşlar geldik.
Evet, merhaba arkadaşlar.
Öyle de baksana.
Geldik şu an Gökçetepe'ye.
Öyle.
Gökçetepe değil mi?
Böyle mi Begüm? Böyle değil mi?
Oo, sen
Böyle geldik.
Selam kızlar. Nasıl?
Çok güzel vuruyor ışık.
Merhaba.
Merhaba arkadaşlar.
Arkadaşlar.
Badin.
Beni göstersene şöyle. Görüyorsunuz.
Ben birazdan düşeceğim.
Böyle geldik.
Oğlum neden ya?
Ne bileyim oğlum, orada inseydik ya madem.
Gidiyoruz.
Geldiğimiz yolu geri dönüyoruz arkadaşlar.
Saçmalık ya.
Buradan gelmişiz ama biz. Buradan gelmeyelim.
Hayır, buradan geldik.
Yoruldum ben dinleyelim.
Şimdi böyle ilerliyoruz. Kaderle vlog çekiyor.
Oğlum bugün hiç fotoğraf çekilme günü değil yani.
Benim of ya.
Hiç değil. Hava çok güzel bu arada. Sanki Haziran böyle.
Evet, hava çok güzel.
Bayağı yani geçen haftadan neresi? Bir şey oldu.
Evet arkadaşlar, gidiyoruz.
Benim yürüyüşü göstersene. Kız nasıl yürürüm öyle?
Kız. Ne yapıyorsun Serap?
Manken misin nesin? Merhaba arkadaşlar, geldim.
Merhaba arkadaşlar, şimdi geldik.
Merhaba. Otele geldik. Şimdi bu gece burada Bu gece burada kalacağız.
Arkadaşlar bir anda level atladık. Level atladık.
Artık kaliteli.
Nerede?
Burada kalıyoruz değil mi bu gece?
Biz bu gece buradayız.
Bu gece buradayız.
Burada kalacağız. Anne beni bekleme eve.
Akşam denize gireceğiz. <laughs> Akşam denize gireceğiz. Görüşürüz anneciğim.
Denize gireceğiz akşamüstü. Şöyle biraz odamıza geçeceğiz.
Anne ben sana fotoğraf atacağım, merak etme. Destek destek.
Gel hayatım. Ay sana.
Geldim. İndim.
Merhaba.
Beni çek ayol.
Özürlü bayırdan.
Çek kızım çek.
Bak.
Uno.
Evet böyle geldik.
Çok rahatsız ediyoruz.
Rahatsız hissediyoruz. Çok sıcak ya.
Uygunsuz içeriyiz. Ben oradan bir tane korona alabilir miyim?
Aga biz okulda ne yapacağız? Şu an hadi bacaklarımız falan açık.
Korona.
Bütün şeyleri bitirdik.
Okulda da şort giyelim.
Begüm çıplak oturdu.
Yarın gelmesek mi?
Devamsızlıkları ben çıplak oturdum.
Ne? Harbi oğlum yarın gelmeyelim ya.
Aga devamsızlığımız 5.
Tamam, bir daha geliriz.
Gene geleceğiz.
Bir daha geleceğiz.
Muhakkak.
Aga yarın geleceğiz mi ya?
Söz.
Şaka mı oğlum?
Muhakkak. Aga devamsızlık 5.
Gökhan izin versin bize.
Tamam bok ver.
Bir gün izin versin ya.
Serap ne düşünüyorsun?
Baksanıza ya.
Merhaba arkadaşlar.
Kızlar çok gerginim, anksiyetem tuttu.
Çok yorulduk.
Çok ayakkabı. Bir an önce denize girmek istiyorum.
Tamam işte hadi gidiyor. Çekilin çekilin.
Böyle ve gidiyoruz.
Çok yorucu ya.
Çekimde.
Bayağı fotojenik oldu.
Başına geldik.
Gel gel Serap.
Havuz partisi.
Ben oturacağım, bizi çeksene elimi sokacaklar.
Böyle burada oturduk ve bekliyoruz ama çok rüzgar var. Aga ne yapıyorsun?
Gel çek bizi böyle fotoğraf.
Çekeceğim dur. Bunlar da böyle.
Arkadaşlar Maldivler'deyiz.
Aga kızlar tatile geldik.
Maldivlere geldik. Tatile geldik kızlarla.
Tatile geldik. Münevver şurada oturuyor.
Arkadaşlar şimdi biz bir yerde daha çekildik.
Şükür bitiyor. Gel şuraya oturalım.
Aynen şuraya oturalım. Ay yamuk gittim. Kız buradan nasıl çıkacağız?
Bak kabardı da kabardı saçımız falan. Evet arkadaşlar, şimdi deniz tarafında çekildik. Deniz tarafında çekilmedik ama.
Yani biz
<laughs> Deniz tarafında şu şekilde çiçeklerin olduğu yerde çekildik.
ama biz kendimizi çektik yani. Kendimizi daha şey deniz tarafı çektik.
Biz bir şeyler yaptık. İyi çıktı mı acaba?
Kızlar size bir fikir sunuyorum.
7,5 7,5 7,5.
Diyorum ki mezuniyeti burada yapalım bence.
Hani?
Fesleğenler burada yapalım.
Aga bir şey diyeyim mi? Adamlar çok şüpheli bakıyor bu arada.
Aga ama çok güzel.
Yani güzel çıktığına dair hiçbir şey yok ortada.
Evet.
Diğer şuraya gel.
Evet oğlum biz yeteriz buraya ya. Ne yapacağız fesleğenle? Oturacağım orada.
Bak yine kepleri topladı.
Aga bir dakika bile nasıl pozlar verebiliriz?
<laughs> Adam kepleri topladı.
Bize niye böyle şeyler yapmıyor?
Ay benim babası.
Biz özel değiliz.
Şu tarafa gidip.
Şimdi çekimimiz bitiyor.
Destek gidiyor ya.
Selam kızlar.
Çekim burada fotoğraf mı çekilsek ya? Işık çok güzel böyle.
Gezinin kaliteli hali gibi.
Ha?
Evet ama gideceğimiz
Evet çekilelim. Bizi biz çeksin.
Durun durun ben çekerim.
yerlere gidemedik hiç.
Elimdeki güzel bu arada.
Keyfini bekliyoruz. Açız, geberdik burada yani.
Satır et falan var orada.
Allah belanı versin.
Tavuk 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 satır
Gerçekten. Ya yemek yiyecek yer yok ya hala.
Bir de diyor ki.
Oturacaksın, bekleyeceksin demişim daha bitmedi.
Tamam.
Orada restoranda oturup bekleyeceksin kıymet, tamam mı?
Ne?
Orada restoranda oturup bekleyeceksin.
Ya orada oturup bekleyeceğiz.
Benim işim devam etmedi.
Bunlar hangi okuldan çok süslenmiş süslenmiş.
Bayağı susamışlar ama.
O fen lisesiymiş Keşan'ın.
Bütün herkes onu bekliyor ve o gelmiyor. Aga şaka mı?
Evet, bakar mısın? Bu kadar insan toplanmış, sığır gibi bekliyoruz yani.
Ne işi var burada? Ne işi var onun? Vallahi fotoğrafçı acıdım ha. Vallahi yazık adama. Adama yazık.
Bıktım bıktım. Açım oğlum aç.
Adama yazık.
Aç.
Açın.
Acıktık.
Açım. Aç.
Haydi artık yeter ya yeter.
Evet 2025, 2025, 2025.
Evet arkadaşlar, çekimimiz bitti. Kızlar biz de bittik. Kızlar Serap Lara'dan ne yapalım? Çekim bitti, biz de bittik. Şimdi yemek yemeye gidiyoruz. Kipa'da hamburger yiyeceğiz.
Sonunda.
Çok acıktık.
Evet.
Açlıktan midemiz bulanıyordu o kadar yani. Aga ben artık açlığımı hissetmemeye başladım.
Kızlar.
Kızlar. Başım ağrıyor. Ay başım, belim, her yerim ağrıyor. Burası da dışarısı şekilde. Bakın poz vermeyi öğrendik. Kankilerim.
Şarjımız bitiyor arkadaşlar.
Şarjımız bitiyor.
Şu an şarjım 10 falan.
Kipa'ya geldik. Keşan'a geldik.
Böyle geldik, video falan çekmeye
Oğlum benim param yok
Aga
vaktimiz yok.
ya. Sadece yemeğe param var.
Benim de param o kadar var işte, sadece yemeğe kadar param var.
Kalan zaman almayız aga parayı.
Ve gidiyoruz şimdi, yemeğe giyeceğiz. Eşofman giyeceğiz.
çok bir şey diyeceğim. Burger mı?
Rahatsız oturuyoruz.
Tavuk dünyasından mı yiyeceğiz?
Hadi bye.
Evet arkadaşlar. Ay Range Rover'a bak. Şimdi Kipa'ya geldik. Bu arabalarda inşallah insan yoktur. Hemen yürüyün, değiştirelim üstümüzü.
Yemeğe geldik.
Evet arkadaşlar, çok acıktık. Açlıktan öleceğiz.
Ve yorgunuz.
Aga ben artık açlığımı falan hissetmiyorum bu arada yani. Midem çok kötü. Biz tavuk mu aldık? Evet.
Yine böyle şans para çekmeye gitti. Hamburger yiyeceğiz.
Neyin parasını çekecek o ya?
Bilmiyorum, 200 lira çekecekmiş, yarın da lazımmış.
Çok merak ediyorum.
Kızlar buraya ilk defa geldik hepimiz.
Şimdi bir toka bulacağım kafama. Böyle toplayacağım.
Serap.
Yalan kuşunu koyacak bir yerim yok.
Ayşe'nin fişini çalayım mı? Daha erken ya.
Serap ne yapıyor? Bak Vodafone inşallah güzeldir ya. Ne?
O da var ya.
Vodafone inşallah güzeldir ya. Ne?
Benim o oturduğum Hamit abinin çektiği güzeldi de dıştakileri görmedim bile.
İnşallah güzeldir. Ben numara kaç?
Arkadaşlar şimdi oyun alanına geldik. Böyle oynuyoruz değil mi Serap? Ne oynuyorsunuz?
Ya oyna, süre başlamış.
Tamam.
He.
Oyna. Çabuk oyna.
Kart mı aldınız?
Evet, iki oyun.
Şunu al, şunu şunu.
Onlar gibi parça parça parça.
Evet arkadaşlar şimdi markette geziyoruz. Nasılsınız arkadaşlar?
Çok yorgunuz.
Kızlar. Her yerimiz ağrıyor.
Dondurmamızı yedik.
Her yerimiz ağrıyor.
Oyunumuzu da oynadık.
Kolan bitmedi. Kola bitmedi. Nasıl bitmedi adam? O kola bitti, sen plastiğini içiyorsun.
Vallahi var bak.
Ben sana diyeyim.
ASMR'e gel.
Fenerbahçe. ASMR. İç bakayım, iç bakayım, iç. Çamaşırları da. Ay.
Bir.
Bismillah. Bismillah. Evet arkadaşlar şimdi çıktık.
Çek tam çek.
Elsiva. Elsiva'dan çıktık.
Hadi oturalım içinde ya.
Gidiyoruz.
Kızlarım, kızlarım, kızlarım. Ben sizi çok ihmal ettim.
Mükremin. Mükremin, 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 Mükremin.
Mükremin, Mükremin, Mükremin. <laughs> Ya taktım ben Mükremin, Mükremin izliyorum ya.
Hoppala. Ben bir kayınbabama yemek götürürüm geleceğim.
Hadi geliyorum.
Tamam dayı.
Sapık dayı tamam ya. Götürmüyoruz kayınbabamıza yemek. Allah kahretsin seni ya. Kayınbabam bu gece aç kaldı.
Oğlum full badana boya çıkmış zaten utanıyorum şu anda.
Ay.
Gelen geçen bize bakıyor ya.
Evet arkadaşlar.
Sanki etrafta daha da fazla boyalı olanlar da var. Onlara baksalar ya.
Harbiden onlara baksana ya.
Bazıları giymişler şuraya kadar.
Ve bize bak adaplı kombi yaptık.
Aa abla bak.
Üstüruplu gördün mü? Tamam belki de sabahları bazı şeyler yaşamış olabiliriz.
Gördün mü?
Belki oramızı buramızı saçmış olabiliriz.
<laughs>
Ama şu an adaplıyız.
Şu an <laughs> edep.
<laughs> Edep ne güzel şeysin yahu.
Ne edep. Otobüse gitmiyor mu?
Evet arkadaşlar şimdi indik. Uzunköprü'ye geldik artık. Şöyle Uzunköprümüzün kaldırımları. Artık geldik. Evet, İniyoruz. Adam da düz de gidiyormuş yani. Tamam kıymet bir şey fark etmedi zaten.
Mal.
Abartma. Tamam aga sensin. Biz yine biz.
Ne sonra kaldık böyle. Ay çok yoruldum. Baksana makyajım hiçbir şey kalmamış yüzümüzde ya.
Göz hala duruyor ya.
Kıyafetlere bak. Şöyle çanta falan var. Şimdi düşeceğim. Sen çantanı aldın mı almışsın?